PS Event'in sızıntısını gördüm mü? Sızıntıların hiçbiri gerçek değil arkadaşlar. Ben de bugün sabah Microsoft Event'in sızıntısını gördüm. Dünyanın en boş şeyiydi. Dünyanın en boş şeyiydi. Gördüm öyle bir liste ki tam bir böyle çekmiş vermiş böyle. Microsoft Leak'i mesela şey vardı. New Vegas 2 vardı. O da geek bakıyorum. Gerçi çıkartabilir, belli olmaz. PlayStation için bir Bloodborne copium'u var abi. Oo, bu ne? Ben bunu hiç görmemiştim. Bu copium'u hiç görmemiştim. Bu ne? Bu arada yani götünden mantıklı sıkılmış bu arada bu. Hani bu şeyde değil. Burada mesela doğru çıkacaklar çıkar. Mesela Last of Us Factions'ı gösterirler. Hani buna inanıyorum mesela. Last of Us Factions'ı gösterirler bence. Resident Evil 4 VR gösterilir. Silent Hill gösterilir. Mortal Kombat gösterilir. Final Fantasy gösterilir büyük ihtimalle. Disney Dominion zaten uzun zamandır konuşulan bir oyun. O da gösterilebilir. Disney Dominion bu arada şey, Disney'in Smash oyunu. Half-Life Alyx'i bilmiyorum, sanmıyorum. Yani bu çok genel geçer bir şey yapmışlar. Wolverine'i göstermezler bu sene bence. Ghost of Tsushima'nın yenisini göstermezler mesela bence. Ya ben şeyi göstereceklerini dediğim gibi düşünmüyorum. Yani çünkü şu yüzden Wolverine'i göstermezler. Spider-Man'i görmedik daha. Hani daha Spider-Man'i görmedik. Spider-Man bu sene çıkıyor. Ya görürsek de tabii ki de şey olarak görürüz. Gameplay göreceğimizi düşünmüyorum manasında dedim. GTA 6 hayal mi? GTA 6'yı burada göreceğimizi düşünmüyorum. Belli olmaz. Çünkü elinde sonunda Sony ile Rockstar'ın ilişkisi çok çok yakın. Çok yakın şeyler. Ama ya şöyle bir şey var. GTA 6 buraya girecek kadar küçük bir oyun değil. Hani GTA 6 bu eventten daha büyük bir event. Öyle bir şey var. Hani GTA 6 öyle bir şey çünkü. Hani GTA öyle bir şey. Yani GTA, evet, GTA her şeyden büyük. Aynen öyle oğlum işte. Ya elinde sonunda masanın ta kendisi abi herif. Yok, event yapmazlar. GTA hiçbir zaman event yapmadı. GTA açıklarken eski zamanlar değil, E3 dönemleri değil, modern dönemlerde kendileri açıkladılar. YouTube'a bir tane video koyuyor, bitiyor abi. Hiç böyle hype bilmem ne şey yapmalarına gerek yok. Koyuyor geçiyor herif. Her zaman böyle oluyor yani. Çünkü böyleler abi adamlar böyle. Valve de öyle mesela. Valve'in oyunları da böyle. Hani Valve de aynı şekilde başka birine ihtiyaçları yok bir şey açıklamak için. Hani bazı firmalar öyledir. Bazı firmaların reklam şeyine ihtiyaçları yok. Adamlar çıkarsa kafi yani. Bir de şöyle de bir şey var. Hani her şeyi geçtim. Neydi onun ismi? Ya Call of Duty çok daha farklı abi. Call of Duty sen senelik oyun çıkardığın için Call of Duty her sene çıkıyor. Call of Duty her sene çıkmak yerine 4-5 senede bir veya 6-7 senede bir çıkan bir oyun olsa Call of Duty'nin de reklama ihtiyacı yok. Ama Call of Duty her sene çıktığı için Call of Duty'nin insanları hype'latması gerekiyor. Ha, öyle bir şeye ihtiyacı var. Yok, 1-2 gün sonra da çıkartamazlar. Şimdi elinde sonunda yani şeyde demiyorum, reklama ihtiyacı yoktan kastım şey değil bu.
Hiç reklama ihtiyacı yok abi. Call of Duty'nin şeyin Call of Duty'nin GTA'nın hiç reklama ihtiyacı yok. GTA mesela çıktı çıktı direkt bam bum patlattık uçuyoruz. Gidiyoruz modunda da değil abi. Yani GTA en azından çıkaracak. Mesela ne zaman çıkartıyor abi? Hani oyun 2000 bu arada 25'te çıkacak galiba. Çünkü Take-Two'nun en son açıklamalarına göre finansal yıl 2025 gibi gözüküyor. Yani 24'te belki bu senenin sonunda bir açıklarlar veya 24'ün sonunda, 24'ün başında falan açıklarlar. Yavaş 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 reklam yaparlar. Ama şeye ihtiyaçları yok yani. Event yapacağız, bilmem ne yapacağız gibi özel bir şeye ihtiyacı yok. Direkt tak diye patlatırlar, geçerler. Sonra hype yavaş yavaş büyür. 3 ayda bir trailer patlatırlar. 2004 Eylül açıklar, 2005'te çıkarırlar. Ben bu sene de tanıtabileceklerini düşünüyorum da belli de olmaz yani. Yani tahminim yazın çıkacak. Mayıs'ta çıkacak. 2025 Mayıs çıkacak bence. Açıkçası tamamen Take-Two'ya bağlı. Şu yüzden Take-Two'ya çok bağlı abi. Take-Two şey yapıyor. Bilmiyorsanız yani Take-Two hissesini boostlamak için bile mesela şu anda bu işte geçen haftalarda şey yaptılar bilmiyorsanız. Yatırımcı toplantısı yaptılar. Yatırımcı toplantısında teknik olarak ne zaman çıkaracaklarını oyunu söylediler. Hani aralık verdi. 2025'te çıkacağını söylediler 3 aşağı 5 yukarı. O yüzden adamlar şey yapıyor şu an hani sırf mesela hisseleri 2023 hisselerini en yukarıda bırakmak için 2023'ün sonunda trailer verebilirler. PC'ye yakın zamanda, PC'ye sonra gelir. PC aynı anda gelmez abi. Çünkü şu yüzden gelmez. Yapamadıklarından değil, yaparlar. Ama iki kere alan kerizler var. Örnek ben. Var yani, var. Niye yapmasın? Niye double diplemesin yani? İlk önce çıkartıyor konsola. Sonra PC'ye çıkartıyor 6 ay sonra. İki kere alıyorsun mal gibi. Ha, almam ki. Alıyorlar abi, alıyorlar. Sen alma. Alıyorlar. Hatta bir de büyük ihtimalle şöyle yapacaklar. Bence bu herifler şeyi de satar. <clears throat> Böyle yani bir sonraki jenerasyon bu hani PlayStation 5 Pro jenerasyonu olduğu zaman bunlar o upgrade'i de satarlar. Ha, o upgrade'i de satarlar. Gerçi satmazlar. Bu adamların olayı artık oyun satmak değil. Onu satmazlar. Onu bedava update de verirler. Bu adamların olayı online'dan adam silkelemek şu anda. Online'dan müthiş adam tokatlıyorlar var ya, aman Allah'ım. Evet, online transferini satarlar. Aynen, online transferi satarlar abi. Onu mesela şey döneminde bedavaya yapmışlardı. Onları satarlar. PlayStation 5'ten PC'ye aktarmak. Hatta bence öyle olmamalı. O bence direkt cloud aktarmalı save olmalı. Ben Rockstar hesabına girdiğimde bütün save'im aktarılmalı. Online'da hile yerine para verip alan var mı ki? Çok var. Çünkü siz konsolda oynamıyorsunuz. Konsolda para veriyorlar. O shark kartlardan bok gibi para yapıyor. PC'de hilede ne yapacaklar? Akıllandılarsa düzeltirler abi. RDR'de hile yapabiliyor musun? Para hilesi.
RDR Online hiç kimse oynadığını düşünmüyorum da. Onda da var. Yapamıyorlar. PC siklemiyorlar abi bu herifler. Pet optimizasyonu GTA 5 gibi olur GTA aldın. İnşallah o kadar sikko olmaz. Arkadaşlar, siz bu arada GTA 5'in optimizasyonu çok iyi olduğunu düşünüyorsunuz. Ama unuttuğunuz şu var. GTA 5 10 senelik oyun. Optimizasyon iyi değil. Oyun eski. Bir de oyun komünist. 4090'da da 60 alıyorsun. 1030'da da 30 60 alıyorsun. Yani bu nasıl bir optimizasyon ya? İlk çıktığında kötü sistemler de kötü değildi. Kötüydü oğlum, çalışmıyordu. Dalga mı geçiyorsun? GTA 5 ilk çıktığında PC'de doğru düzgün çalışmıyordu bile. Kasıyordu herkeste. Sonra düzelttiler. Yani o dönemi yaşamasam yedireceksiniz bana bunları. Çimenleri açtığında kasıyordu lan oyun. RDR2'nin optimizasyonu güzel. RDR2 çok iyi optimizasyonlu çıktı. RDR2 mesela RDR2 gibi yapacaklarsa muah. RDR2 o kadar güzel çıktı ki. Ama RDR2 de ilk çıktığında bok gibi çıktı. Ama bir minicik bir update kaçırmışlardı orada. Ondan sonra düzelttiler onu. Şeyde sıkıntı vardı orada. Neydi? Vulkan'da bir hata vardı. Bir patch geldi ve düzeldi o direkt insta. Tek patch'te düzelttiler onu. Bu neymiş? Redon <laughs> görmüş kızı. Adam maliyeti kasabında platform inşa etmiş. Herkes dövüştürüyor. Kazanan chest spamlıyor. <laughs> Kendini admin yapmış, bir ara kavga çıktı. Bunu habersiz bütün map atom bombası attı. <laughs> Abi neyse işte event. Niye ağlıyorsunuz ki? GTA'da bize de olmuş. Biz yayında olmuştu oğlum. Biz GTA'da GTA 5'te oynarken adam bizi kafese hapsetti. Altımıza zeplin, götümüze zeplin soktu. Ben ban yedim. Bir hafta ban yemiştim. Tabi tabi, yok şey oldu lan bizde. Şeye döndü oğlum. Şeye dönmüştü bir ara. Inception'a dönmüştü. Harita falan bükülüyordu böyle. Dedim ne oluyor lan? RDR2 PlayStation 4 şehirde hala. Oğlum, PlayStation 4'te çalıştığına dua et RDR2'nin. Bir de kasıyor diyorsun. Yani o grafiği orada verebilmesine şükretmen lazım. Direkt böyle yatıp kalkıp. Yani nasıl çalışıyor ben bilmiyorum. Mucize yapmışlar abi herifler. İnanılmaz güzel gözüküyor. PlayStation Pro değil bu arada. Orijinal 4 ve orijinal Xbox One'da ben nasıl çalıştığını hala bilmiyorum o şeyin. İnanılmaz güzel çalışıyor. Dünyanın en iyi yapısı MGS 5'te. MGS 5'in optimizasyonu çok iyi. Doğru. Bazı oyunlar var abi. Bazı oyunlar gerçekten hani şeyi anlayamıyorsun. Bu burada nasıl çalışıyor? Mesela PlayStation 3'te çalışan Last of Us. Nasıl? Yani nasıl? Ki gerçekten nasıl?
Ama çalışıyor abi. Gördüğüm en kötü optimizasyonu da GTA 4 doğru. Yani bozuk oyun değil bu arada. Bozuk oyun farklı. Ama gördüğüm en kötü optimizasyonda gerçekten GTA 4. GTA 4 yani PC'de oynanmasın diye yapılmış bir oyundur. Arkadaşlar cümlemin gerçekten götüyle dinliyorsunuz. Kırık oyunlar dışında dedim. Gelmişsin Cyberpunk diyorsun. Konsol optimizasyon her zaman daha basit tabi. Abi GTA 4 diyorum ya, çalış oğlum, GTA 4'ü ilk defa PC'de şey yapan isim nedir onun? PC'de 60 FPS'in altına hiçbir noktada düşmeyen çalıştıran ilk ekran kartı ne biliyor musunuz? 3080. Yani 60'ın hiç altına görmediğin. 3080 abi, 3080 taşak mı gibi? 90 pardon, 80 de görüyordu. 90 yanlış söyledim. 90 ya. Dalga mı geçiyorsun abi bende? Kaç jenerasyon geçti ya? Çocuğu oldu herifin ya o ilk oynayanın. PC'de o kadar kötüydü. EA Games neden Battlefront 3 çıkartıp çıkarmayı düşünmüyor? Salaklar abi çünkü. Yani salaklığın seviyesini söyleyeyim mi? Bu herifler Battlefield Battlefront 2 çıktığında çok kötüydü biliyorsunuz. Sonra hayvan gibi iyi toparladı. Oyun yükselmeye başladı. Oyun uçmaya başladı. Oyunun böyle potansiyeli çok arttı. Uçtu gidiyor abi oyun. Ne yaptılar? Tam oyun böyle iyi gidiyor. Müthiş update'ler getireceklerdi. Ahsoka gelecekti mesela. Ahsoka hazırdı. Gelecekti. Battlefield 2042 yapacağız diye iptal ettiler hepsini. Hayır, 2042 çıksa, doğru düzgün çıksa en azından şey diyeceğim yani. Ulan evet, Battlefront 2 öldü ama 2042 güzel. O da iyi değil. Abi Overwatch haberleri, abi Overwatch'tan haberim var da kimsenin sikinde değil. Bir konuştuk 5 saniyede yani. Ya üzülerek söylüyorum, Overwatch yani Amerika dışında kimsenin sikinde değil ya. Amerikanların artık sikinde değil. O da öldü de. Ya Overwatch 2'yi çıkarmaların sebebini iptal etmeleri de çok enteresan bir kavram gerçekten. Sebebi neydi? Sormuşlar adama. İptal et yani zordu demişler. Bu karar zor demişler. Cevaplamamışlar ama. Ha, benim TikTok'ta bu aralar sövüyor Overwatch'ı. Yo, ben de oynardım bu arada. Çok da güzele benziyordu abi. Yani düşündükleri, yaptıkları fikirler çok da güzele benziyordu. Potansiyeli de çok yüksekti. Olmayınca olmuyor ha. Bazen olmayınca olmuyor. Pop Sender çok çok da katkı abone için. Ya gerçekten bazen olmayınca olmuyor arkadaşlar. Ya fikir bence de güzeldi. V Rising giriyoruz. KOTOR Remake tamamıyla silinmiş. Hayır, silinmedi, o devam ediyor. Hemen abone olun.